Ee, biz kiminle yarışacağız? Tarih Koleji takımı hala gelmedi.
Hadi çocuklar bakın herkes sizi bekliyor. Bir an önce yerlerinize geçin. Hadi.
Hocam hayır, bizim hiçbir malzememiz yok, hiçbir şeyimiz yok. Biz yarışamayız, geçemeyiz yerimize.
Mabeyin malzemelerini kullanırsınız çocuklar. Ne yapalım, başka çaremiz yok.
Ne? Hayatta olmaz. Biz onların yayına bile dokunmayız.
Biz onların yaylarına,
o küçük yaylarına bile dokunmayız. Bile dokunmayız.
Atış yapamayız. Hayır olmaz. Yani hocam ok yay bunlar kişiye özel şeyler değil mi?
Yani evet öyle ama...
Aynen hocam, hem bizim hani oklarımız malzemelerimiz olmadan kazanmamız imkansız, yarışamayız hocam, mümkün değil.
Babaanneciğim, başkasının oku ve yayıyla atış yaparsak yarışmayı kesinlikle kaybederiz. Kesin.
Evet babaanneciğim, hep senin de dediğin gibi. Biz okulumuzu düşünüyoruz. Okulumuzun prestiji kesinlikle her şeyden daha önemli. Yani okulumuz rezil mi olsun?
Evet, çocuklar doğru söylüyor.
Evet, çocuklar haklı tabii. Hay Allah, ne yapsak, zamanımız da yok.
Zamanımız yok. Çünkü sevgili kocanız ve takımı olmaları gereken yerde değiller. Bu sorumsuzluğun cezasını benim çocuklarım çekemez.
Biz çekmeyeceğiz. Biz çekmeyeceğiz yani hocam.
Saniye.
Refika. Hanım.
Sen ne bekliyorsun? Hadi çabuk çocukların malzemesini getir.
Doğru. Tamam. Ben hemen yayları getireyim.
Hayır hayır. Ceketler ve okları unutma. Oklar ve ceketler. Oklar ve ceketler.
Tamam. Okları ve ceketleri.
Sakın.
Oklar.
Çabuk.
E, Refika Hanım peki insanlara ne diyeceğiz? Heh.
Ben gidip konuşurum.
Bir dakika Rüya Hocam. Ben konuşurum.
Babaannem konuşur.
Bir her şeye karışma. Tayfun.
Ses. Sevgili konuklar, öncelikle turnuvamıza hoş geldiniz. Elimizde olmayan nedenlerle birazcık, azıcık gecikeceğiz. Lütfen bizi affedin. Çok kısa süre sonra yarışma başlayacak. Saygılar.
Hocam, benimle rahatça konuşabilirsiniz. Eşiniz ve Fikri Hoca'nın zaman yolculuğuna çıktığını biliyorum.
<laughs> İlahi Savaş Hocam. <laughs> Neler diyorsunuz öyle? Aa, ne zaman yolculuğuna çıkmışlar.
Hocam, biliyorum diyorum size. Biliyorum.
<laughs> Sizinle paylaşacağım. Ama Refika Hanım duymayacak.
Merak etmeyin.
Söz. İskender'in eskiden yaşadığı yerde, yani köyünde yangın çıkmış.
Aa, ne diyorsunuz hocam? Aa,
Onlar da böyle apar topar gittiler. İnşallah kimseye bir şey olmamıştır.
İnşallah hocam.